Merhabalar. Sevgili dinleyicilerim, bugün sizlere birlikte en çok kim nazara gelecek bu Ekim ayında bunlardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bazılarınızın haritalarına baktığımız zaman Allah'ım yıldızınız, enerjiniz o kadar düşük ki özellikle bazı kem gözlü insanlardan kendinizi korumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Peki kim bu kem gözlerin nazarına uğrayacak dostlar? Gelin hadi birlikte inceleyelim. İlk olarak zaten hassas kalpleriyle zodyak kuşağının en masumları olarak bilinen balık burçlarıyla başlamak istiyorum. Sevgili balıklarım, sizin adınıza o kadar üzüldüm ki bunu fark ettiğimde. Çünkü gerçekten bu ay sizin için böyle enerjisi düşük, biraz modunuzun düşük olacağı anlayacağınız bir ay olarak geçebilir. Özellikle Ekim'in ikinci haftasına çok çok dikkat edin. Çünkü sizi çekemeyecek olan çok insan var hayatınızda. Ve maalesef onların nazarları biraz başarınızı ve ruh halinizi etkileyecek gibi görünüyor. Aman uzak durun. Gözlerden ırak bir hayat yaşamak sizden bir şey eksiltmez. Hatta aksine çok şey kazandırır diyebilirim bu süreçte. Gelelim bir diğer bahtsız burcumuz olan Oğlak burçlarına. Aslında dışarıdan göründüklerinde biraz soğuk bir ifadeyle karşılaştığımız Oğlak burçlarının içlerinde yumoş yumoş bir kalp barındırılıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu yumoş kalplerini birini açtıkları zaman Allah'ım hemen bir çekememezlikler, hemen bir kıskançlıklar, hemen bir nazarlar maalesef Oğlak burçlarına çok şiddetli bir şekilde etki ediyor. Dolayısıyla bakın lütfen bu dönemde biraz kendinizi insanlardan soyutlayın ve bu nazarlardan kendinizi uzak tutun. Çünkü gerçekten modunuzu düşük olduğu zaman yükseltmesi bir hayli zor olur ve yakın çevrenizde bu konu hakkında çok büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Şimdi son olarak sevgili yay burçlarım, ben aslında sizlerin enerjinize çok hayran bir kişilik olarak bunları söylemekten biraz üzgünlük duyuyorum. Çünkü bu enerjiniz sadece bana değil diğer bütün insanlara karşı muhteşem bir kıskançlık yaratacak enerji. Dolayısıyla insanlara karşı bu iyi niyetinizin suistimal edileceğini asla unutmayarak yaklaşın. Çünkü gerçekten maruz kalacağınız kıskançlıklar ve belki de onların kem gözleri sizlerin enerjisinin çekilmesine, hatta çok kötü hastalıklara neden olabilir. Bu dönemde sağlıklarınıza çok dikkat etmenizi öneriyorum. Okul ya da iş hayatınızda da kendinize çeki düzen vermeniz gerekebilir. Dolayısıyla enerjinizin düşmesine kesinlikle izin vermeyin ve hak etmeyen insanlara karşı da bu kadar pozitif enerjili, hayat dolu olmayı bırakın.
İşte bu bahtsız burçlara karşı verebileceğim tavsiyelerin sonuna geldiğimiz nokta. Aman diyeyim, yükseleniniz dahi olsa bu burçlara çok dikkat edin. Kendinizi sağ salim Kasım'a atmayı hedefleyin ve çok güzel bir ay geçirin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.